Evet arkadaşlar, bugün nükleik asitlerle devam edeceğiz konu anlatımlarımıza. Yine hızlı bir anlatım olacak. Zaten bu kodu çekimlerimin amacı dediğim gibi özet, tekrar etmek isteyen, yani daha önce konusuna çalışmış, sorularını çözmüş ama tekrar etmek isteyen öğrenciler için videolar bunlar. Baştan belirtelim. Şimdi nükleik asitler bugünkü konumuz. Öncelikli olarak nükleik asitler nedir, yapı birimleri nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Nükleik asitler DNA ve RNA'nın oluşturan organik bileşiklerdir gençler. Yapı birimi nükleotitlerdir. Bir nükleotit, bir fosfat, yani fosforik asit, bir 5 karbonlu şeker, pentoz şekeri, bir de azotlu organik bazdan oluşur. Fosfat ile, fosforik asit ile pentoz şekeri arasında ester bağı, azotlu baz ile şeker arasında ise glikozit bağı bulunur gençler. Yine eğer bir nükleotitten şu fosforik asidi çıkarırsak, nükleozit oluşacaktır gençler. Nükleozit nükleotite göre biraz daha küçüktür. Bunu da belirtelim. Şimdi bu yapı taşındaki yapıları biraz açalım. Azotlu organik bazlardan başlayalım açmaya. Şimdi azotlu organik bazlar adenin, guanin, sitozin, urasil ve timin olabilir. Bunlardan adenin ve guanine pürin bazları. Biz bunlar Ankara gücü, Ankaralı olduğum için onu da söyleyeyim. Ankara gücü diye kodlayabilirsiniz. Adenin ve guanini, pürin bazlarını. Süt diye kodlayabilirsiniz pirimidin bazlarını. Sitozin, urasil ve timin süt diye kodlayabilirsiniz. Pürin bazları çift halkalıdır. Ne demek çift halkalı? İşte şöyle çift halkalı yapı gösterir. Pirimidin bazları ise tek halkalı yapı gösterir gençler. Buna dikkat edelim. Yine adenin, guanin, sitozin hem DNA'da hem RNA'da ortaktır. Urasil RNA'da bulunur sadece. Timin ise sadece DNA'da bulunur. Şimdi 5 karbonlu pentoz şekerlerine biraz girersek, burada iki tip şekerimiz var. Biri deoksiriboz şekeri, biri de riboz şekeri. Deoksiriboz şekeri DNA'nın yapısına, riboz ise RNA'nın yapısına katılır. Bunlar nükleik asitlere de ismini verir. Bakın nükleik asitlere de ismini verir. Yani DNA'nın adı deoksiribonükleik asittir. RNA'nın adı ribonükleik asittir. Yani 5 karbonlu şekerler pentoz şekeri neymiş? Nükleik asite ismini veriyormuş. Peki nükleotitlere ismini veren ne? Onlar da azotlu organik bazlardır. Yani adenin nükleotiti, guanin nükleotiti, timin nükleotiti, urasil nükleotiti bahsedeceğiz az sonra.
Yine üçüncümüz fosforik asit. Yani bu yapı taşını nükleotit oluşturan üçüncü yapı fosforik asittir. Bu H3PO4. Yani şöyle yazarsak H3PO4 ile gösterilir. Hem DNA'da hem RNA'da bulunur fosforik asit. Şimdi az önce dedik ya nükleotitlerin isimlerini kim verir diye. Nükleotit isimleri azotlu organik bazlardan gelir. Mesela adenin, bir DNA nükleotitlerini sayarsak eğer adenin deoksiribonükleotidi, sitozin deoksiribonükleotidi, guanin deoksiribonükleotidi, timin deoksiribonükleotidi. Eğer RNA nükleotitlerinden bahsediyorsak adenin ribonükleotit, sitozin ribonükleotit, guanin ribonükleotit ve timin ribonükleotit diyebiliriz. İlk DNA ile başlayalım o zaman nükleik asitlerimize. DNA iki zincirden oluşur, çift zincirlidir. Ve zincirler arasında zayıf hidrojen bağları olur gençler. Bu alt alta ise bunları fosfodiester bağı bağlar. Yani aslında Türkçesi iki ester bağı arasındaki bağ gibi. Yani zinciri oluşturan, şu zinciri oluşturan bağ fosfodiester bağıdır. İki zinciri birbirine bağlayan bağ ise hidrojen bağlarıdır. Burada guaninle sitozin, adeninle de timin bağ yapar DNA'da. Bakın DNA'dan bahsediyorum. RNA değil, karıştırmayalım. Guaninin karşısına sitozin, adeninin karşısına ise her zaman timin gelir DNA'da. Ve guaninle sitozin arasında 3 hidrojen bağı, adenin ile timin arasında ise 2 hidrojen bağı bulunur gençler. Buna da dikkat edeceğiz. Bu DNA'nın modelini Watson ve Crick 1953-54 yıllarında keşfetmişlerdir. Bu keşfe göre DNA çift sarmallıdır. Bunu söyledik. Ve nükleotit sayısı aynı zamanda azotlu organik baz sayısına, deoksiriboz sayısına ve fosfat sayısına eşittir. Yani bana diyorsa ki 500 nükleotitli bir DNA molekülünde 500 tane azotlu organik baz bulunur. Yine 500 tane deoksiriboz şekeri bulunur. Yine 500 tane timin bulunacaktır. Gençler örnek timin demişim, özür dilerim. Fosfat bulunacaktır. Buna dikkat edelim. Az önce dedim adenin ve timin eşittir DNA'da, dikkat edelim. Guanin ve sitozin yine DNA'da eşittir. Eşit olduğu için bunların birbirine olan bölümleri de yine 1 çıkacaktır. Yine adenin ile guaninin toplamıyla timin ve sitozinin toplamı birbirine eşit olacaktır gençler. Şunda şu eşit, şunda da şu eşit olduğu için yine bunun ters durumda da eşitlik olacaktır. Yine pürin bazlarıyla yani adeninle guanin bölü pirimidin, yani burada DNA'dan bahsettiğimiz için sitozin ve timin bölümü 1 olacaktır. Yine pürin bazları toplam nükleotit sayısının yarısı veya pirimidin bazları toplam nükleotit sayısının yarısı olacaktır.
Bunları söyledik. Tüm canlılarda nükleotitler ortaktır gençler. Yani bu adenin, guanin, sitozin, timin, urasil tüm canlılarda bulunur. Bu ortaktır. Ancak bu nükleotitlerin sayısı ve nükleotitlerin dizilişi canlıları birbirinden farklı yapar. Yani bendeki nükleotitlerin dizilişiyle sizlerdeki nükleotitlerin dizilişi hepimizin birbirinden farklıdır. Bu da canlılardaki çeşitliliğe sebeptir. Şimdi bu da böyle bir görsel. DNA'nın kimyasal yapısını veriyor gençler. Önemli. Böyle çift halkalı sarmal bir yapıda. İşte adenin karşısına timin gelmiş, guanin karşısına sitozin gelmiş. İşte adenin ve guanin çift halkalı görüyorsunuz gibi Ankara gücü pürin bazları ve pirimidin bazları sitozin ve timin DNA için tabii ki bu tek halkalı gençler. Devam edelim. RNA'ya bakalım şimdi de. RNA molekülü gençler yine tek zincirlidir. Ve tüm çeşitleri DNA'daki şifreye göre sentezlenir. Az sonra RNA çeşitlerinden bahsedeceğiz ama hepsi DNA'dan sentezlenir. Ve RNA molekülleri tekrar tekrar kullanılabilir. Yine adenin, guanin, sitozin ve burada timin yerine urasil ribonükleotidi vardır. Buna dikkat edelim. Bir de DNA'daki eşitlikler burada geçerli değildir. Yani adenin eşittir urasil, guanin eşittir sitozin diyemeyiz. Pürin eşittir pirimidin diyemeyiz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki şeker tabii ki riboz şekeridir. Az önce söylemiştik ama hatırlatalım tekrar. Yine RNA çeşitlerine bakarsak 3 çeşit RNA'mız var. mRNA özellikle protein sentezi için gerekli bilgiyi çekirdekten sitoplazmaya taşır. Böyle bir önemli görevi var. Mesajcı RNA'dır. tRNA, mRNA'daki bilgiyi çözer. Ve bir dikkat etmemiz gereken bir bilgi daha var. tRNA'da hidrojen bağı bulunur gençler. Burada özel olarak hidrojen bağı bulunur. Normalde RNA'da hidrojen bağı bulunmaz deriz bizler. Ama tRNA hariç tRNA'da hidrojen bağı bulunur gençler. Bir üçüncüsü ribozomal RNA'dır. Taşıyıcı RNA, tRNA. Bu da protein sentezi için gerekli hücresel yapı olan ribozomun yapısını oluşturur gençler. Önemlidir. Bunları da çeşitli boyutlarda rRNA'lar var. Az önce dediğimiz gibi bunlar tekrar tekrar kullanılabilir gençler. Şimdi DNA ve RNA arasındaki farklara hemen kısaca değinip bu dersimizi bitireceğiz. DNA'mız tek çeşit olarak adlandırabiliriz. Aslında birçok çeşidi var ama bizim müfredatımızda tek çeşit olarak adlandırabiliriz. RNA'mızı 3 çeşit olarak adlandırabiliriz. mRNA mesajcı, tRNA taşıyıcı, rRNA ribozomal RNA. Bazıları adenin, guanin, sitozin ve timindir DNA'nın. RNA'nın adenin, guanin, sitozin ve urasildir. Şekeri deoksiribozdur, adı oradan geliyor zaten. Şekeri ribozdur, yine adı oradan geliyor. Çift zincirlidir, çift ipliklidir. Tek zincirlidir, tek ipliklidir.
DNA çekirdekte bulunabilir. Mitokondriyal DNA'mız vardır. Kloroplastta eğer bir bitki hücresi ise kloroplastta veya alg ise kloroplastta bulunabilir. RNA ise çekirdek, mitokondri, kloroplast ve ribozomda bulunabilir. Ayrıca bakterilerde DNA ve RNA sitoplazmada da bulunabilir. Bunu da söyleyelim. Yine DNA'nın yapımına replikasyon, eşlenme denir. DNA eşlenmesi. RNA'nın yapılımına ise DNA tarafından yapılır yapımı. Transkripsiyon gibi olaylarla yapılabilir RNA. İşlevi hücreyi yönetmektir. DNA'nın esas görevi hücreyi yönetmektir. RNA'nın ise ana görevi protein sentezidir gençler. Nükleik asitler bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.